Herkese merhaba, ben uzman diyetisyen Dilara İsmailoğlu. Bugün sizlere kendimi çok fazla şiş hissediyorum, ne yapsam ödemim gitmiyor diyenler için birkaç püf noktaya değinmek istiyorum. Öncelikle iki besinden bahsetmek istiyorum. Birincisi ananas, ikincisi maydanoz. Ananas içerisindeki bromelin sayesinde hem yağ yakımını destekliyor hem ödem atımını kolaylaştırıyor. Peki bunu nasıl tüketebiliriz? İsterseniz günde ikinci dilim ananas olarak tüketebilirsiniz. İsterseniz de içtiğiniz suya ananasın kabuklarını soyup atıp bu şekilde su olarak da tüketebilirsiniz. Maydanoz ise yine içtiğiniz suya katabilirsiniz ya da kahvaltıda, öğlen ve akşam yemeklerinde salatalarınıza ilave edebilirsiniz. Peki bunların dışında ne yapmalıyız? B6 vitamini, magnezyum ve potasyum minerallerine dikkat etmelisiniz. Eğer besinlerde yetersiz alıyorsanız ya da vücudunuzda bunların eksikliği varsa yine ödem atımınız zorlaşabilir. Peki bunları besinlerle nasıl alabiliriz? Hangi besinlerde bunlar var? B6 vitamini ette, cevizde mevcut. Magnezyum fındıkta, yeşil yapraklı sebzelerde ve bitter çikolatada mevcut. Potasyumsa muzda, domateste ve avokadoda mevcut. Tabii ki bunlar yüksek oranda içerenler. Birçok besinde bu vitamin ve mineraller mevcut. Peki bunun dışında ne yapmalıyız? Tabii ki ödem deyince akla gelen diğer şey bitki çayları. Peki hangi bitki çayları iyi geliyor? Kiraz sapı, mısır püskülü, yeşil çay ve beyaz çay tüketimi ile ödem atımınızı destekleyebilirsiniz. Ne kadar tüketmeliyiz? Bu bitki çaylarını günde 2 fincandan fazla tüketmenizi önermiyoruz. Peki bunları kimler tüketmemeli? Kronik hastalığı olanlar, gebeler veya emziriyorsanız bu bitki çaylarını tüketmenizi asla önermiyoruz. Peki bunun dışında diğer bir noktamız ne? Tuz tüketimi. Tuzda nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Yemekleri sıfır tuzlu yapmak tek başına yeterli gelmiyor maalesef. Dışarıdan birçok şekilde sodyum alımını sağlayabiliyoruz. Peki nasıl oluyor? Mesela şarküteri ürünleri çok yüksek oranda sodyum içeriyorlar. Mesela paketlenmiş gıdalar, çikolata bile yeseniz içeriğinde bir miktar sodyum bulunabiliyor. Dolayısıyla da hazır aldığınız gıdalara dikkat etmeniz gerekiyor ve dışarıda yediğiniz yemekler. Bunlar da içerisine ne kadar tuz konduğunu bilmiyoruz, ne kadar sos konduğunu bilmiyoruz, hangi sosu neyle yaptıklarını bilmiyoruz. Dolayısıyla da bunlar da farkında olmadan ödeminizi artırıyor olabilir. Peki hiç mi bunları yapmayacağız? Hayır. Sadece bir hafta 10 gün boyunca bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten ödeminizi atıp kendinizi zinde hissetmeye başladığınızda bu yasakları da kaldırabilirsiniz. Peki diğer bir konumuz ne? Su tüketimi. Günde kilogram çarpı 30 mililitre su tüketin diyoruz ama malum yaz ayları geldiği için terledikçe vücuttan çok fazla su atıyoruz. Bu yüzden kilogram çarpı 30 mililitre suyunuzu tüketin ama ne kadar terliyorsanız, yaz aylarında ne kadar sıvı dışarı atıyorsanız ekstra olarak bunları da tüketerek takviye etmenizi istiyoruz.
Bunların hepsini yaklaşık bir hafta 10 gün kadar uygulamanızı istiyoruz. Zaten yavaş yavaş kendinizde de ödem attığınızı göreceksiniz. Ama detaylı net olarak görmek istiyorsanız tabii ki bir beslenme uzmanından destek alabilirsiniz. Vücut analizi yaptırabilirsiniz. Detaylı sonuçlarınızı burada da görebilirsiniz. Bu arada bugün Bozcaarmut Göleti'ndeyiz. Bilecik il sınırlarında ve o kadar güzel bir yer ki tek sorun kamp yapmak için çok fazla çadır kuracak düzlük yerin olmaması. Biz bugün karavanla geldik ama çok eğlendik. Kesinlikle yolunuz düşerse buraya da uğramayı unutmayın. Görüşmek üzere.